أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Hayırlı günler değerli dostlarımız. Hikmet Arayış'tan hoş geldiniz. Rabbimiz günümüzü hayırlı eylesin inşallah. Bildiğiniz gibi bu, bu gece Mevlid Kandili, yani Peygamber Efendimizin aleyhisselam alemimize teşrif ettiği gece olacak inşallah bu akşam. Şimdiden Mevlid Kandilinizi tebrik ediyoruz ve Mevlid Kandili'nin tüm İslam alemine ve tüm insanlığa hayırlar getirmesini ve hayırlara vesile olmasını Rabbimize niyaz ediyoruz. Biz bugün de konumuzu akşamla bağlantılı seçtik. Konumuzda Peygamber Efendimizin alemlere rahmet olarak gönderilmesi ne demek? Bu cümlede ne gibi hakikatler gizli? Alemlerden kasıt nedir? Ve yine Peygamberimiz bu alemlere ne gibi vazifeler ifa etmek suretiyle rahmet olmuştur? Ve en başta kendimiz, kendi alemimize Peygamber Efendimizin rahmet olmasına dair neler yapabiliriz? Nasıl kendimiz hakkında Peygamber Efendimizin rahmet olma yönünü daha da o konuda istifademizi artırabiliriz? Bu konularda inşallah bugün tefekkür edeceğiz. Beraberce Peygamber Efendimizin alemlere rahmet olmasından hissemizi artırmaya çalışacağız inşallah. Hocam hoş geldiniz. Gününüzü ve kandilinizi tebrik ediyoruz.
Allah razı olsun. Ben de hem sizin hem burada çalışan arkadaşlarımızın hem bizi izleyen ve dinleyenlerin hem de bütün mümin kardeşlerimizin Mevlüt Kandili'ni tebrik ediyorum. İnşallah Mevlüt Kandili Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı daha güzel tanıma ve takip etme hususunda gayretlerimizin artmasına vesile olur.
İnşallah.
İnşallah Mevlüt Kandili yeryüzünde manevi havanın daha da güzelleşmesine, Allah'ın rahmetinin celbedilmesine, cezbedilmesine, çekilmesine vesile, duaların, hayırlı işlerin daha çok yapılmasına vesile olur. İnşallah Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın bütün alemlere rahmet olarak gönderilmesi ne demektir sorusunun cevabını daha güzel anlama ve yaşama hususunda yeni adımlar, taze adımlar atmak e, bize, hepimize inşallah bu vesileyle, Mevlüt Kandili vesilesiyle nasip olur diye Cenab-ı Hak'tan niyaz ediyoruz.
İnşallah. Hocam ilk olarak Peygamber Efendimizin aleyhissalatü vesselam alemlere rahmet olduğu hakikatini bize kim haber veriyor? Bu hakikatin kaynağı nedir?
Bütün alemleri yaratan, bütün alemleri doğrudan doğruya idare eden, bütün alemlerden e, e, Katına daima hamdü sena yükselen Cenab-ı Hak kelam-ı ezelisi Kur'an-ı Kerim'de Enbiya suresinin yüz yedinci ayet-i kerimesinde Peygamberimizin aleyhisselam alemlere rahmet olarak gönderildiğini ilan ediyor. Yani bütün alemlerin Rabbi olan Allah, Peygamberimizin aleyhisselam alemlere rahmet olarak gönderildiğini bize haber veriyor. Dolayısıyla alemlerin Rabbi olan Allah'ın Peygamberimizin aleyhisselam alemlere rahmet olarak gönderildiğini ilan etmesi ne gibi sırlar taşır biz merak etmeliyiz. Ne gibi manalar ve müjdeler taşır öğrenmeye çalışmalıyız. Alemlerden kastedilen neler olabilir merak etmeliyiz. Peygamberimizin aleyhisselam bütün alemlerle ilgili Cenab-ı Hakk'ın e, razı olduğu e, nasıl bir bakışı vardır? Nasıl bir e, kulluk vazifesi ifa etmiştir? Bütün alemlerin Peygamberimiz Aleyhisselam'dan memnun olması neler ifade eder? İnşallah bunların üzerinde bu vesileyle, bu gece vesilesiyle, yani Mevlüt Kandili vesilesiyle daha çok düşünürsek, Peygamberimizin Aleyhisselam alemlere rahmet olmasıyla ilgili hakikatler biraz daha ruhumuza, kalbimize inşallah açılır. Alemlere rahmet olarak gönderilen Peygamberimiz Aleyhisselam'a bizleri ümmet eylediği için Allah'a şükrümüzü inşallah daha da arttırmaya çalışmak, Allah'ın emirlerine daha çok sarılmaya gayret göstermek yönünde inşallah bu gece vesilesiyle yeni kararlar veririz ve yeni adımlar atarız.
Ayette haber verilen alemlerden kasıt nedir? Alemler deyince neyi anlayacağız?
Evet, Enbiya suresinin yüz yedinci ayet-i kerimesinde Peygamberimizin aleyhissalatü vesselam alemlere rahmet olarak, rahmet olarak gönderildiği ilan ediliyor diye hatırlamıştık. Ayet-i kerimeyi okuyalım. Estağfirullah ve ma erselnake illa rahmeten lil alemin. Ee, Resulüm, biz seni alemlere ancak rahmet olarak gönderdik. Alemlerden neyi anlayacağız? Onun da cevabını hepimizin, her müminin her gün beş vakit namazda, her rekatta okuduğu Fatiha suresinin ilk ayetinden, Besmele'den sonraki ilk ayetinden anlamaya çalışmalıyız. Estağfirullah. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Evet, hamd ezelden ebede, her kimden her kime gelen ve gelecek bütün hamdler, senalar Allah'a mahsustur. Bu hakikati her namazda, her rekatta okuduğumuz Fatiha suresinde ifade ediyoruz, ilan ediyoruz. Alemlerin Rabbi olarak Cenab-ı Hakk'ı zikrediyoruz. Alemler nedir? Alimler, müfessirler bu mevzuyu incelemişler ve kısaca e, şu noktalara dikkat çekmişler benim okuyabildiğim ve dinleyebildiğim kadarıyla.
Buyurun.
Görülen alemler var, görülmeyen alemler var.
Bu alemde, bu dünyada, müşahede aleminde e, bu aleme açılan pencerelerle seyretmek nasip olan Allah'ın izin verdiği kadar alemler var. Gayba açılan, gayba açılan vicdan gibi, kalp gibi cihazlarımızla, latifelerimizle yine Cenab-ı Hakk'ın izin verdiği kadar, nasip ettiği kadar temas kurduğumuz, irtibatlı olduğumuz alemler var. Maddi alemler, fiziki alemler, manevi alemler. Ee, Kur'an-ı Kerim'de e, birçok ayetlerde dikkatimizin çekildiği bu alemler var. Cenab-ı Hakk'ın daima tesbih edildiği, Cenab-ı Hakk'ın zikredildiği, doğrudan doğruya Cenab-ı Hakk'ın mutlak hakimiyeti altında çevrilen, idare edilen alemlerden bahseden ayet-i kerimeler var Kur'an-ı Kerim'de. Bir fikir verme açısından şunu da söyleyebiliriz. Evet. Şu gördüğümüz ışık hızıyla giden bir uçağa, bir vasıtaya binilse sınırlarına varamayacağımız, yani insanın ömrünün yetmeyeceği, artık milyarlarca ışık yılı, mesela akşam galiba bir ara kulağıma geldi arabada, radyoda bir programda, yani milyarlarca ışık yılı yıl gidilse, ışık yılı olarak ifade ediliyor. Işık saniyede üç yüz bin kilometre hızla gidiyor deniyor. Saniyede üç yüz bin kilometre hızla giden bir uçağa, bir vasıtaya binilse sınırlarına varılamayacak olan şu görünen alem, görünmeyen alemlerin, o gayb alemlerin yanında okyanustan bir damla olamaz demişler müfessirler. Böyle değerlendirmeler var. Okyanusun yanında bir damla olamaz. Şu bize çok büyük görünen, çok muhteşem, çok heyecan verici olan seyredilmesi, üzerinde inceleme yapılması, çok heyecan verici olan şu yıldızlar alemi, şu kainat, o görülmeyen melekut diye de isimlendirilen Kur'an-ı Kerim'de melekut, yani arka plan, perdenin arkasındaki alemlerin yanında, okyanusların yanında bir damla, dağların yanında bir zerre olamaz demişler. Onun için alemlerden kastedileni bir de şöyle o zaman söyleyelim. Bir mülk var, dış yüz var, görünen var, bir de melekut alemleri var. Dış yüzün perde olduğu iç yüzde, arkada, perdenin arkasında adetlerini bilmediğimiz, isimlerini sayamayacağımız, bilemeyeceğimiz alemler var. Mesela berzah alemi diyoruz. Berzah alemi, yani vefat edenlerin kabir kapısıyla girdiği aleme berzah alemi deniyor. İnanıyoruz ama bu dünyaya açılan göz penceresiyle bakamıyoruz. Kabirden sonra girilen berzah alemi. Mesela ahiret alemi. Ahiret alemi, ahiret alemleri. Yani ebedi olan, daimi olan e, ahiret aleminden Kur'an-ı Kerim'de bahsediliyor. E, melekler var. Melekler, onların alemi farklı, şartları farklı. Cinler var.
Cinler, onlar da ruhani varlık olması bakımından meleklere benziyor. Fakat e, nefis taşımaları ve imtihan edilmeleri yönünden meleklerden farklı. O, onların da ayrı bir alem var. Bu alemlerden nelerin kastedilmiş olacağı konusu e, Bediüzzaman'a sorulmuş. Risale-i Nur'da Mektubat isimli eserde e, yirmi altıncı mektupta hatta on sekiz bin alemden murat nedir diye onu da sormuşlar. on sekiz bin alemden bahsediliyor bazı e, dini kaynaklarda, bazı güzel e, e, değerlendirmelerin yer aldığı eserlerde. on sekiz bin alem, onu da Kur'an-ı Kerim'in ayetlerinin manaları sınırlandırılamaz. Alemlerin Rabbi ifadesinde nelerin kastedildiği e, bir iki manaya münhasır olamaz. Kur'an-ı Kerim Allah'ın muhit ilmine, her şeyi kuşatan ilmine dayanır. Dolayısıyla o ayette, yani Elhamdülillahi Rabbil Alemin ayetinde alemlerin Rabbi olarak Cenab-ı Hakk'ın bize tanıtıldığı o kısımda alemlerle kastedilenin e, neler olduğu e, birçok manalar ifade eder diyor. Nasıl ki Cenab-ı Hakk'ın yarattığı e, bir ağacın, e, bir hayvanın, e, Allah'ın bize yarattığı bir azanın, kalbin, gözün, beynin manaları, vazifeleri sayılamıyor, saymakla bitmiyor. Kur'an-ı Kerim'deki ayetlerin de ifade ettiği manalar sınırsızdır. Bazı alimler bir bakışa göre on sekiz bin alem keşfetmişler diyor. Bazı alimler, o bakış önemli, neye göre baktığı önemli, nereden baktığı önemli, hangi kriterlere göre değerlendirme yaptığı önemli. Dolayısıyla onların kriterlerine göre, onların bakışlarına göre on sekiz bin alemden de bahsetmişler. Ancak Bediüzzaman kendi anladığını birkaç
Yani onlar kendisi on sekiz bin alem keşfedebilmiş, o kadarını fark edebilmiş ama fark edemediği daha nice alemler vardır.
vardır. Ayrıca şunu da söyleyebiliriz. Yani on sekiz bin alem yani belli kriterlere göre ifade edilmiş. Başka kriterlere göre on sekiz bin alem çok daha fazla rakamla da ifade edilebilir. Yani aynı sayı bir başka açıdan yaklaşıldığında artık milyarlar alem, sayısız alem neticesine de varılabilir. O da mümkün. Yani mesela kara bir alem, deniz bir alem dediğimizde iki alemden bahsetmiş oluyoruz. Karalar ve denizler. Ama karalarda bitkiler var, hayvanlar var. Hani değişik açılardan tahlil edildiğinde alem sayısı bizim tasavvur edemeyeceğimiz şekilde çoğalmaya başlar. E, bitkiler aleminde mesela yaprağını döken bitkiler var. İşte devamlı yaprakları canlı kalanlar var. E, hayvanlarda et diyerek beslenenler var, ot diyerek beslenenler var. Değil mi yani? Sürünenler var, iki ayak üzerine gidenler var, dört ayak üzerine giden hayvanlar var, toprağın içinde hayvanlar var.
Yani hepsi bir açıdan değişik şekillerde incelendiğinde değişik değişik alemler olarak görünüyor. E, insanlar bir alem. E, Risale-i Nur'da şimdi takdim edeceğim yerde geçiyor, onu kısaca okuyayım. E, her bir insan bir alem diyor. Yani mekan açısından denizler, karalar, gökler, yıldızlar topluluğu hepsi birer alem olarak isimlendirilebileceği gibi zaman açısından zaman açısından mesela her gün bir alem, her gün değişik bir alem. E biraz daha adım atalım. Her yeni güne girerken mesela Perşembe gününe girdik bugün. Herkesin alemi değişik. Yani her an değişiyor.
Ve her an değişiyor.
Herkesin alemi, yani bugün Ankara'da, bugün Türkiye'de, bugün dünyada güne başlayanlar hep sevinçle başlamadı. Hüzünle başlayanlar da var. Herkes hüzünlü başlamadı. E, sevinerek başlayan var. Ümitli olanlar var. Çok ümitli olanlar var. Biraz ümidi kırılmış olanlar var. Yani herkes, çocuklar var. Yani bir derdi olup derdine bugün çare bulunduğu için sevinen var. Derdi biraz daha artanlar var. Yani herkesin farklı farklı halleri dikkate alındığında her bir insan alem, ayrı bir alem.
Mesela her bir hücre kendine göre hayatı olan, bir besleme sistemi olan, boşaltım sistemi olan, gıdalanma sistemi olan ayrı bir alem. Ve her bir insanda yüz trilyon hücre olduğu söyleniyor.
Öyle.
Diğer hayvanları, ağaçları da katarsak kainatta ne kadar sayıda ayrı hücre alemi var. Sayısını hiç kimse bilemez Allah'tan başka.
O zaman sizin açıklamanıza göre şunu söyleyebiliriz. Alem içinde alem. Yani insanlar, insanlık bir alem. Yani hayvanlar alemi, bitkiler alemi, yıldızlar alemi, melekler alemi, cinler alemi, berzah bir alem, ahiret bir alem. E her insan bir alem. Ayrı parmak iziyle, göz rengiyle, hayalleriyle, idealleriyle, özel karakteriyle, sevinçleriyle, dertleriyle ayrı bir alem. E, manevi ve maddi yönden, maddi yönden her hücre ayrı bir alem. İnsanın tamamının özeti olarak Cenab-ı Hak tarafından yaratılan ve çalıştırılan her, her bir hücre alem, alem içinde alem. Yani Peygamberimizin aleyhisselam alemlere rahmet olarak gönderildiğini duyduğumuzda bu kadar alemlerle ilgili Peygamberimiz aleyhissalatü vesselam neler gördü? Birkaç soru sorup Bediüzzaman'ın alemlerden ne anladığına dair izahını takdim edeyim.
Buyurun.
Bütün bu alemlerle ilgili, yani yerler, gökler, karalar, denizler, bitkiler, hayvanlar, cinler, melekler, dünya, ahiret, görülen, görülmeyen, mülk, melekut, Her insanla ilgili, her insanın değişik halleriyle ilgili, alemlerin her an yeni hallere alınmasıyla ilgili Peygamberimiz Aleyhisselam nelere şahit oldu? Allah o şehadetten razı oldu. Peygamberimiz Aleyhisselam neleri ilan etti? Nelere dikkatimizi çekti? Bütün insanlara şuna dikkat edin diyerek bütün alemlerle alakalı Cenab-ı Hakk'ın razı olduğu nasıl bir davet yaptı? Bütün alemlerle ilgili, bütün alemler üzerinde Cenab-ı Hakk'ın güzel isimleri nasıl tecelli ediyor? O tecellilere Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam nasıl bir şahitlik yaptı? İşte Enbiya suresinin yüz yedinci ayet-i kerimesini okuduğumuzda bu suallerin cevaplarını merak edersek, bilhassa Mevlüt Kandili vesilesiyle Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın bütün alemlerle ilgili şahitliğini, ilanlarını, insanları bütün alemlerle ilgili hakikatlere nasıl davet ettiğini ve böylece bütün alemlerin Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'dan manevi hal diliyle nasıl memnun olduklarını merak edersek, İnşallah Enbiya suresinin yüz yedinci ayet-i kerimesi daha da açılır dünyamıza. Üstad Bediüzzaman alemlerden nelerin kastedilmiş olabileceğiyle alakalı yirmi altıncı mektupta şu değerlendirmeyi yapıyor.
Buyurun.
Ee, semavatta binler alem var. Semavatta binler alem var. Yıldızların bir kısmı her biri birer alem olabilir. Yerde de her bir cins mahlukat birer alemdir. Yerde de her bir cins mahlukat birer alemdir. Hatta her bir insan dahi küçük bir alemdir. Her bir insan dahi küçük bir alem dediğinde artık şu anda dünyada beş altı milyar insan var. Şu ana kadar dünya misafirhanesine gelen insanların sayısını bilmiyoruz. Hepsi, her insan küçük bir alem. Bütün alemlere işaret eden, bütün alemlerin sırlarını varlığında saklayan bir alem insan. E, Risale-i Nur'daki ifadeye göre Rabbil Alemin tabiri ise doğrudan doğruya her alem Cenab-ı Hakk'ın rububiyetiyle idare ve terbiye ve tedbir edilir demektir. Yani bütün alemlerin doğrudan doğruya, doğrudan doğruya Allah tarafından idare edildiği, bütün alemlerin Allah'ın kudreti, hikmeti, ilmi, Esma-i Hüsna'sına makes olduğu, mazhar olduğu Fatiha suresinde Besmele'den sonraki ayette bize hatırlatılıyor. Dolayısıyla bütün alemlerin üzerinde Cenab-ı Hakk'ın mutlak hakimiyetine en güzel, en cami, en derin, en geniş şahitliği yapan Ve bu şahitliğini, yani gördüklerini bütün alemlere ilan eden ve Allah'a takdim eden Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın alemlere rahmet olarak gönderildiğini Cenab-ı Hak Enbiya suresinin yüz yedinci ayet-i kerimesinde bize haber veriyor.
Yani Allah'ın sayısını bilemeyeceğimiz sınırsız alemleri var ve Kur'an-ı Kerim'inde Peygamber Efendimiz Aleyhisselam tüm alemleri rahmet olarak gönderdiğini ilan ediyor. Yani insanlara rahmet olarak gönderdik demiyor, tüm alemlere rahmet olarak gönderdik diyor. Diğer tüm alemlerle ilgili Peygamber Efendimiz Aleyhisselam neler yapmış, ne gibi vazifeler yapmış, neleri ilan etmiş, nelere şahitlik yapmış ki hepsine, yani tüm alemlere rahmet olmuş. Bu ne demektir? Bu cümlede, bu ayet-i kerimede ne gibi hakikatler saklı inşallah bilebildiğimiz kadarıyla aramızdan sonra paylaşmaya, o hakikatlerden istifade etmeye devam edelim.
İnşallah.
Değerli dostlarımız, kısa bir aramız var. Beraberliğimiz devam edecek.